Selam canlar. Kanalımız yeni. Abone olmayı unutmayalım. Beğenelim. Can gelsin biraz. Evet, şimdi ruletin, ruletin ruleti biz döndüreceğiz bu gece. Kasamızda yüz on bin. otuz bir geldi. otuz bir, yirmi bir, otuz beş. Tekrarlar mı? Sıfır unutmayalım. Şöyle bir hareket. Bereket. Kanalımıza destek olalım. otuz biri koymadık. Evet. Koyuyor muyuz? Bir lighting de gelir. yüz on binden girdik kasamıza. Kaç geldi? Geldi mi? Geldi. Geldi. Kasayı geri verdi. Evet. on bir otuz bir. on biri tekrarlar. Diğer tarafı. Diğer tarafını aldık. otuz biri de tekrarlayabilir. Hadi tekten. Yekten. Bu gece yekten açacağız bu ruleti. Ruleti biz oynatacağız. Katlamamız yok mu kasayı? Dostlar kanalımızı beğenelim. Kanalımız yeni. otuz dört. Var mıyız? Yokuz. otuz dörtte yokuz. Evet. Taktik değiştireceğiz. otuz dört on bir. Kırmızı otuz dört. Siyah tarafı gelebilir. on sıfır otuz dört on bir otuz bir. otuz bir yine gelebilir. Diğer tarafını on bir. Bas. Adam. Evet, yüz on binden girdik. Kasamız taze. Kasamız taze. yüz elli bin yapalım. Her akşam yayındayız. Kaç geldi? üç. Var mıyız? Varız yine ama kasamızı tazeledik. Evet, lighting. Bunun mantığı lighting'i yakalamak. Ama kaç eldir lighting atmadı ya bu. Bu kurpiyerin yüzünden mi? Dans ediyor burada. Yap bize hareketini. Yap bize yavrum zero tarafından.
Aç Lightning'ini. üç, sekiz. Var mı? Var olması lazım. beş yüz x. sekiz beş yüz x. Hadi. Gel sekize. Yapış. Neredesin? on beş. Geldi. Tamam, bir tık canlandı. Bir tık canlandı dostlar. Evet. Şu sıfır tarafında ümitliyim ya. Şu sıfır tarafını şöyle bir tık daha. otuz biri de unutmayalım. Şu sıfır tarafı. Hadi bol şans. Bol şans alalım. Aç Lightning'ini. otuz altı yüz x. Varız. yüz elli x otuz altı on dört. Hadi. Kaç? yirmi yedi. Gelmedi. Tamam. yirmi yedi. yirmi yedi de soğuk rakam herhalde. Sıcak soğuk. Yapacağız hareketimizi. Ne oldu? Şunu kapat. Giremedik mi? Tamam, bu el giremedik. Bir bakalım. Bir boş geçelim. Boş geçelim. Aç bakalım. Ne gelecek? otuz iki mi o? otuz iki. Bak sıfır tarafı geldi. Bir önceki el geldi. O zaman tekrarlayabilir. Şuraya sıfır tarafına bir yüklenelim. Bir de diğer tarafına. Bir de böyle deneyelim şansımızı. Sıfır gelecek ya. Sıfır tarafına yüklenelim. Hadi bakalım. Hadi bol şans. Hadi Ceylan'ım benim. Aç sıfıra. otuz, otuz üç. otuzda da yokuz. otuz üçte de. sekiz. Geldi. Evet. yedi iki yüz. Olsun. Bereket. Bereket. Şimdi sıfıra yüklenelim ya. Sıfır. Sıfır gelecek dostlar. Yine kasamız yerinde. Zarar yok. Sıfır tarafı. Sıfır gelecek ya. Şöyle bol şans.
Aç sıfıra lighting'ini. Aç kuşum. Açmadı. otuz ikide var olmamız lazım. Varız. yüz x, otuz iki elli x, sekiz yüz x. sekize yapışır mı? Kaç geldi? yirmi dokuz. Yok. Bir el daha yapıştıralım mı sıfır tarafına? Son. Son vurup çıkıyorum. Kasamızı fazla eritmeyelim. Yine hep beraber. Çünkü her akşam burada olacağız. Koy sıfıra bir lighting'ini. otuz altı. yirmi. Hangisinde varız? otuz altıda. Bak sıfır. Sıfır mı? Geldi işte. Sıfır tarafı diyorum. Sıfır tarafı diyorum. Bereket. on K bereket. Hadi dostlar. Görüşürüz. Bu gecelik de bu kadar. Cansınız. Kanalı da beğenelim.